Merhabalar, eminim hepiniz Facebook, Instagram reklamlarında sıkıntı yaşamış, reklam hesabınız kapatılmış veya askıya alınmıştır. Özellikle Facebook'un son dönemde yaptığı güncellemeler neticesinde en ufak şüpheli hareketten bile reklam hesabınız kapatılabiliyor. Eğer sadece şüpheli bir hareketten kapatıldıysa reklam hesabınızda korkmanız gereken bir şey yok. Sadece biraz vakit kaybediyorsunuz, o kadar. Ama bunun dışında reklam hesabınız herhangi bir nedenden kapatıldıysa ve durum ciddiyse aslında izlemeniz gereken yol haritası çok basit ve net bir şekilde. Bunun dışında yapacağınız her adım reklam hesabınızın tamamen kapatılmasına, yani geri dönüşü olmayacak bir şekilde Facebook'tan engellenmesine neden olacaktır. Biliyorsunuz ki Facebook'ta reklam hesabınızın kapatılması yalnızca o reklam hesabına tekrar erişememeniz anlamına gelmiyor. Aynı zamanda o reklam hesabına bağlı kartlarınızı da tekrar Facebook'ta kullanamayacağınız, haliyle farklı kişilerden kart almak veya sanal kart gibi uzun sürecek çözümlere yönelmenize neden oluyor. Bu videoda sizinle birlikte Facebook reklam hesaplarının neden kapatılabildiğini ve nasıl bir kapatma işlemiyle karşılaştığınızda hızlı bir şekilde nasıl sonuca ulaşabileceğiniz konusunda detaylı bilgi paylaşıyor olacağım. Ancak bunun öncesinde size tavsiyem yine aşağıda göreceğiniz linkten Facebook'un reklam ilkelerini muhakkak okumanız. Çünkü reklamınız zaten hali hazırda reklam ilkeleri nedeniyle yasaklanmış bir kategoride ise nedir bunlar? Cinsel ürünlerin satışı, öncesi sonrası yaptığımız reklamlar, bunun dışında alkol veya silah üzerine yapılmış ya da tamamen sahte ve replika ürünler üzerine kurulmuş bir sayfada reklam çıkıyorsanız zaten bu hesapların tekrar açılma olasılığı yok denecek kadar az. Ama bunun dışında herhangi bir şüpheli işlem yapması, yapmadıysanız, normal bir kategorideyseniz açılması mümkün. Bunun nasıl yapıldığına birkaç adımda beraber gelin bir bakalım.
Öncelikle Facebook'un reklam hesabınızı neden kapattığını daha iyi anlayabilmek için şu anda kapanmamış olsa da hesabınız muhakkak Facebook'un reklam ilkelerini okumanız gerektiğini düşünüyorum. Bu reklam ilkeleri sayfasına aşağıdaki linkten veya direkt olarak Google'da Facebook reklam ilkeleri arat diye aratarak ulaşabilirsiniz. Bu reklam ilkeleri içerisinde hem reklamlarınıza dikkat etmeniz gereken noktalar hem de profiliniz için genel olarak Facebook'un reklam anlayışının nasıl olduğunu, yasaklı içeriklerin veya kısıtlı içeriğin ne olduğu gibi konuda size detaylı bir bilgi veriyor. Reklamlara bakış açınızı da büyük ölçüde değiştirecektir diye düşünüyorum. Şimdi buna baktıktan sonra eğer reklam hesabınız haksız bir yere kapatıldığını düşünüyorsanız yapmanız gereken işlem aslında oldukça basit. İki tane farklı yöntem denemeniz gerekiyor. Birincisi, E, bu opsiyonel bir seçenek. Çünkü e, herkeste bu canlı destek kısmı açık değil. İlk seçeneğimiz ne? Facebook'tan canlı destekten yardım istemek ve sizin adına, sizin adınıza bir ticket oluşturmak, yani destek bileti oluşturmak. Bunu nasıl yapacağız? Yine burada facebook nokta com slash business slash help şeklinde linke girebilirsiniz. Yine videonun altında bunun linkini paylaşıyor olacağım sizinle. Bu sayfada aşağıda şöyle bir seçenek çıkıyor olacak. Sorularınıza yanıt bulun veya destek ekibiyle iletişime geçin diye. Eğer bu seçenek sizde görünmüyorsa bunun en büyük nedeni Business Manager kullanmıyor olmanızdan. Eğer Business Manager kullanıyorsanız bu seçeneği bir süre sonra görüyor olacaksınız. Eğer Business Manager kullanıyorsanız ve bu seçenek çıktıysa yapmanız gerekenler oldukça basit. Kullanmaya başlayın diyeceksiniz. İlke ve hesap güvenliği diyeceksiniz. Daha sonra burada e, aşağıda bir temsilci ile görüşün diye bir seçenek var. Buna tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra şurada bilgileri doldurmanızı isteyecek. Bu bilgiler neler? Adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-posta adresiniz, reklam hesabınızın numarası. Reklam hesabınızın numarasını da direkt reklam hesabınızda e, şurada yazan numara olarak alabilirsiniz. Yine linkte e, act olarak yazan, yani A C T eşittir olarak yazan numara sizin reklam hesabınızın numarası olacaktır. Bununla ilgili başvuruyu buradan yapabilirsiniz. Burada mevcut bir başvuruyu takip ediyor musunuz seçeneği var. Hayır diyeceğiz. Yine aynı şekilde reklam hesabım kapatıldığı seçip konu başlığı olarak reklam hesabım kapatıldı yazıp sohbete başla diyeceksiniz. Bu noktadan sonra sizi otomatik olarak Messenger'dan bir Facebook yetkilisine bağlayacak. Yaklaşık on on beş dakika sürebiliyor bağlanmanız. Bağlandığınızda tane tane e, hangi hesabınızın kapatıldığı, reklam hesabınızın numarasının ne olduğu ve e, aslında bununla ilgili herhangi bir sorun yaşamadığınızı, ilkelere aykırı bir şey yapmadığınızı belirtirseniz sizin için destek biletini otomatik olarak oluşturuyor olacaktır. Oldu da buradan bir sonuç alamadınız. Yani Facebook destek ekibi size istediğiniz kadar yardımcı olamadı. Hemen yapmanız gereken, Google'da Facebook kapatılan reklam hesabı diye arattığınızda şöyle bir linkle karşılaşacaksınız. Yine ben bu linki aşağıda paylaşacağım sizinle. Bu linke girdiğinizde bize iki tane seçenek sunuyor. Birincisi diyor ki reklam hesabınız ilkelerimize aykırı hareket etmediğini ve yanlışlıkla kapatıldığını düşünüyorsanız bize bildirin. Burada hemen bize bildirine tıklıyoruz ve karşımıza şöyle bir sayfa geliyor. Burada sizin hesabınız mı? Evet seçip reklam hesabımızı seçtikten sonra eğer hangi ilke nedeniyle kapatıldığını bilmiyorsanız ilkini seçebilirsiniz. Farklı birinin hesabınıza girdiğini düşünüyorsanız bunu seçebilirsiniz. Ama başka bir nedeniniz varsa burada başka bir nedeni seçip detaylı bir şekilde Facebook yetkililerinin anlayacağı şekilde metninizi yazıp gönder butonuna tıklamanız yeterli olacaktır.
Bunun dışında yine geri gelelim. İkinci seçeneğimizde Facebook'ta reklam hesabınız şüpheli hareket nedeniyle işaretliğine, işaretlendiğine dair bir bildirim aldıysanız. Yani bu nedir? Facebook'ta karşınıza çıkan uyarıda e, şüpheli bir hareket tespit ettik. Sizi güvene almak için reklam hesabınızı geçici olarak dondurduk gibi bir uyarıyla karşılaşıyorsanız direkt bu form üzerinden Facebook destek ekibine bilet oluşturabilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde reklam hesabının kime ait olduğu, reklam hesabınızı seçeceksiniz. Aşağıdan e, herhangi bir koşulu seçmeniz yeterli. Zaten bu tarz şüpheli hareketler ya banka kartınızla ilgili bir sorun olabilir, ya seyahattesinizdir, konumunuz değişmiştir. Bundan kaynaklı olabilir. Ee, yine aynı şekilde kısa bir süre önce tamamen yerinizi değiştirmişsinizdir. Artık oradan bağlanacaksınızdır. Ee, bunları seçip alttaki kısmı da yine detaylı bir şekilde doldurursanız, Türkçe olarak doldurabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok bu noktada. Ee, gönder butonuna bastıktan sonra destek biletinizi oluşturmuş olacaksınız. Burada altını çizerek net bir şekilde söylemek istiyorum. Maalesef Facebook reklam hesabını açmanın genel olarak kısa bir yolu yok. Burada başvuru yapıp başvurunun sonucunu beklemeniz gerekiyor. Bu başvuru sonucu da e, bir haftayla on dört gün arasında, yirmi gün arasında değişebiliyor. Özellikle Covid döneminden itibaren bu süreç biraz daha uzamış olabilir. Kimisi şansına üç gün sonra cevap alıyor. Hesabın açılıp açılmayacağı net bir şekilde söyleniyor. Yine en başında söylediğim gibi eğer reklam ilkelerine aykırı bir şey çıktıysanız reklama veya profilinizde genel olarak bu tarz paylaşımlar varsa bu reklam hesabının açılması mümkün olmayacaktır. Yine yeni bir reklam hesabı açıp tekrar bağlamayı deneyebilirsiniz. Ancak burada da unutmamanız gereken bir şey var. Ee, birincisi, daha önceki reklam hesabınızdaki kredi kartınızı, banka kartınızı kesinlikle kullanamazsınız. Eklediğiniz anda yine hata verecektir. İkincisi, hesabınızı açsanız dahi reklam hesabınızı, eğer sahte replika bir ürün satıyorsanız veya Facebook ilkelerine çok ters düşecek bir durumda bir profile sahipseniz, Facebook sayfası veya Instagram hesabınızda e, yine reklam hesabınız kapatılacaktır. Çünkü reklam hesapları kısıtlandığı anda aslında aynı zamanda sayfanız veya Instagram profiliniz de kısıtlanır. Yani sistem şunu alt tarafa yazar kendisi için. Bu hesap sahte bir işlem yapıyor. Benim ilkelerime aykırı bir işlem yapıyor. O yüzden bunun çıkacağı bütün reklamlarda ben bunu önlemeye yönelik hareket alayım diye not düşeceği için maalesef o hesaptan reklam çıkmanız uzun vadede zor olacaktır. Sürekli kapanan reklam hesaplarıyla uğraşmanız gerekecektir. O yüzden eğer bu tarz bir replika ürün veya sahte bir ürün ya da Facebook'un yasakladığı bir kategoride reklam yapmaya çalışıyorsanız reklam hesabınızın tekrar açılmasını beklemeyin. Ama eğer Normal bir satış süreciniz varsa, bir e-ticaret sitesiyseniz, her şey e, usulüne uygunsa e, buradan biraz süre e, alacak ama bekleyerek reklam hesabınızı çok kolaylıkla açabilirsiniz. Benim bu noktalarda tavsiyem, eğer e, işiniz ciddi hacimliyse ve elde edeceğiniz gelir Facebook ve Instagram reklamlarına çok bağlıysa muhakkak birden fazla reklam hesabını daha önceden hazır bir şekilde tutun ki daha sonra bu tarz sorunlarla yaşadı, yaşadığınızda işleriniz tamamen durmasın ve bütün cironuz bıçak gibi bir anda kesilmesin. Akış devam etsin. Direkt diğer reklam hesabına geçiş yapabilin. Bu tarz reklam hesaplarını oluştururken de muhakkak ve muhakkak farklı kredi veya banka kartları kullanmaya özen gösterirseniz herhangi bir sıkıntı yaşamadan sürecinize devam edebilirsiniz. Bunun dışında reklam hesabını açmanın maalesef ekstra bir yöntemi yok. Ya Facebook destek ekibinden rica edeceksiniz, sizin için ticket oluşturulacak ya da kendiniz buradan oluşturacaksınız. Önceliğiniz her zaman Facebook destek ekibinden oluşturmak olsun. Ee, ama bunun dışında yapacağınız her işlem, ekstra işlem hesabınızın daha geç açılmasına neden olacaktır. Bunun altını çizmek istiyorum. Umarım reklam hesabınız hiç kapanmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.